Deryas lokantasında öğle yemeği zamanı gelmişti ve girişteki zil heyecanla çalıyordu. Otuzlu yaşlarında bir adam ceketindeki yağmur damlalarını silkeleyerek içeri girdi. Kemal Demir odayı yoğun bir bakışla taradığında aşınmış damalı zemini ve kırmızı tabureleri fark etti. Atmosfer sıcak ve kalabalıktı. Genellikle ziyaret ettiği sofistike kurumların kişisel olmayan sessizliğiyle keskin bir tezat oluşturuyordu. Kravatını düzeltirken bir köşeye yerleşmeden önce tereddüt etti. Tezgahın arkasındaki Elif Kaya, müşteri siparişlerini ustalıkla ve sıcak bir gülümsemeyle karşılıyordu. Bu, belirgin yorgunluğuna rağmen müdavimlerinin sadakatini garanti ediyordu. Yeni yüzü fark ederek bir menü aldı ve köşeye yöneldi. Heyecanla "Derya'ya hoş geldiniz" dedi. "Sana ne ikram edebilirim Kemal?" Menüye baktı. Utanmış görünüyordu. "Ah, sadece bir bardak su lütfen." Elif şüpheyle kaşını kaldırdı. "Sadece su mu? Yanında bir dilim turta bile yok mu?" Kemal tereddüt etti ve içini çekerek "Cüzdanımı kaybettim. Görünüşe göre bu benim şanslı günüm değil" dedi. Elif bir süre onu izledi. Takım elbisesi şıktı ama ayakkabıları yıpranmıştı ve kravatı biraz abartılıydı. Her şeyden çok daha bitkin görünüyordu. Gülümseyerek ve hafif bir omuz silkerek güvence verdi. "Endişelenme. Bugünkü öğle yemeği benden." Kemal şaşırdı, gözlerini kırpıştırdı ve bu beklenmedik cömertliğe minnettardı. "Herkesin kötü günleri vardır" diye sözünü kesti ve itirazlarını bir kenara itti. "Üstelik bu sadece bir sandviç. Dünyanın biraz daha nezakete ihtiyacı yok, sence de öyle değil mi?" Kemal bir an ona baktı. Onun dünyasında hiçbir şey art niyet olmadan gerçekleşmezdi. Ancak karşılığında hiçbir şey istemeden ona yemek teklif eden bir garson vardı. "Pekala," dedi yavaşça. "Teşekkür ederim. Hindili sandviç alacağım." Elif siparişi hazırlamak için geri döndüğünde Kemal, içine tuhaf bir sıcaklığın yayıldığını hissederek yerine yerleşti. Kısa bir süre sonra sandviç ve bir bardak suyla geri döndü. Elif'in yaka kartını fark ederek, "Buyurun, iyi eğlenceler, teşekkür ederim," dedi. Başka bir masaya gitmeden önce "Benim" diye yanıtladı. Kemal yavaş yavaş sandviçin tadını çıkardı. Düşünceleri dağılmıştı. Lokantaya bir anlık dürtüyle gelmişti ve bunu nadiren sunan bir hayatta bir anlık normallik arıyordu. Şimdi Elif'in masalar arasında hareket etmesini izliyordu. İşin gereklerine rağmen gülümsemesi hiç değişmemişti. İşi bitince ayağa kalktı ve tezgaha gitti. Elif başka bir müşteriye servis yaparken ona dönerek "Peki iyi miydi?" diye sordu.
"İyiydi" diye yanıtladı Kemal, ellerini cebine sokarak. "Sana borçluyum Elif," gülümsedi. "Daha iyi bir gün geçirdiğinde geri gel." Kemal usulca güldü. Yeniden orada olduğu için kendini biraz suçlu hissediyordu. Gitmek üzereyken kapının önünde durdu ve çoktan masayı temizlemekle meşgul olan Elif'e baktı. Onda farklı bir şey vardı. Farklı bir şey. Kemal kapıyı açıp yağmura doğru adım atarken, "O farklı," diye mırıldandı kendi kendine. Restoranın koşuşturması geride kalmıştı ama Elif'in nezaketi aklında kalmıştı. Ertesi gün kapı zili bir kez daha çaldı ve işte oradaydı. Eskisi gibi aynı adam, artık ıslak paltosu yoktu. Kemal Demir utangaç bir gülümsemeyle içeri girdi ve aynı tabureye oturdu. Elif yaklaşırken "Bakın kim dönmüş" diye şaka yaptı. Kemal elini bakımlı saçlarının arasından geçirip "Daha iyi bir günde gelmeyi söylemiştin ama" diye cevap verdi. Rahatsızca kıpırdandı. "Hala cüzdanımla başım dertte." Elif durumu düşünüyormuş gibi kollarını kavuşturdu. "Bilmiyorum Kemal, sen sıradan bir beleşçi gibi konuşmaya başladın." Kemal güldü. Gerçekten pişman görünüyordu. "Tamam," diye gülümsedi. "Ama sadece hindili sandviçimin boşa gitmesini istemediğim için." O günden sonra Kemal haftada en az iki kez gelen düzenli bir ziyaretçi haline geldi. Her zaman aynı şeyi sipariş ediyordu. Hindili sandviç ve su ve her seferinde cüzdanıyla ilgili saçma bir bahane uyduruyordu. Ve her seferinde Elif gülümseyerek başını salladı. Bu görüşmeler sırasında Kemal, Elif'i daha yakından gözlemlemeye başladı ve küçük ayrıntıları fark etti. Sürekli gülümsemesi, sarsılmaz nezaketi. Elif'in yaşlı çift için köşeye fazladan bir dilim pasta koyması çok şey anlatan küçük bir jestti. Her düzenli müşterinin adını ve tercihini biliyordu ve kimsenin ilgilenmediğini düşündüğünde sessizce iç çekmesi kişiliğinin derinliğini ortaya koyuyordu. O gün Kemal her zamankinden daha uzun süre kaldı ve öğle yemeği telaşının bitmesini bekledi. Elif sonunda biraz soluklanınca karşısındaki kabine girip ellerini önlüğüyle kuruladı. "Bugün acelen yok değil mi?" yorum yaptı. "Pek sayılmaz," diye itiraf etti Kemal. Onu daha yakından gözlemlediğinde yoğun günlerin onu ne kadar yormadığını fark etti. "Hayat senin için karmaşık değil mi?" diye sordu ve Elif omuz silkerek hikayesinin bir kısmını anlattı.
Küçük ama samimi bir gülümsemeyle, "Babam birkaç yıl önce vefat etti ve geride borç bıraktı. Ayrıca üniversitede profesör olmak isteyen bir ağabeyim var. Birinin her şeyi bir arada tutması gerekiyor," dedi. Kemal o gün Elif'e yeni bir hayranlık duyarak restorandan ayrılmıştı. Onun nezaketi sadece bir dış görünüş değildi. Onun mücadelesine ve dayanıklılığına derinden kök salmış bir şeydi. Kendi dünyasındaki bireyleri düşündü. İş ortakları, sosyetikler, tanıdıklar, hepsi zenginliğe ve görünüşe takıntılıydı. Elif'in samimiyeti sanki temiz bir nefes gibiydi ama aynı zamanda gerçek maddi durumunu gizlediği için suçluluk duygusu da uyandırıyordu. Zenginliğini ifşa ederse bunun ona bakış açısını değiştireceğinden korkuyordu. Oldukça sakin bir öğleden sonra Elif masaları temizlerken durdu ve muzip bir gülümsemeyle şöyle dedi. "Bu kadar cömert bir garsona sahip olduğun için çok şanslısın. Bir gün bu iyiliğin karşılığını vermek zorunda kalacaksın." Kemal güldü ama sözleri onu derinden etkiledi. Bu iyiliğin karşılığını vermek için ne yapabilirdim? Onun başka bir masayı temizleyerek uzaklaşışını izlerken aklına bir fikir geldi. Elif onun hakkındaki gerçeği bilseydi ne düşünürdü? Kemal bu düşünceyi bir kenara itti ama restorandan çıktıktan sonra bile bu düşünce zihninde saklı olarak varlığını sürdürdü. Zaman geçtikçe Kemal lokantada sürekli olarak bulunmaya başladı. Her ziyarete erken geldi ve gereğinden fazla kaldı. Artık sadece hindili sandviç için değil, tüm odayı aydınlatan bir sıcaklıkla onu servis eden kadın için geliyordu. Bir öğleden sonra hareketin yavaşladığı Elif, mola sırasında Kemal'in yanına oturma fırsatını değerlendirdi. Önlüğü biraz buruşuk ama gülümsemesi sert, kahvesinden bir yudum alırken Kemal'in şunu sorduğunu duydu. "Her zaman başkalarıyla ilgilenmek için acele ediyorsun. Kendin için ne yapıyorsun?" Elif bu soruya şaşırarak gözlerini kırpıştırdı. "Benim için?" Hafifçe güldü. "Burada vardiyalar arasında faturaları halletmek ve kardeşimi kontrol etmek için fazla zaman kalmadı." Kemal başını eğerek onu inceledi. "Bir şeyler olmalı, bir hobi, bir hayal" diye ısrar etti. Elif tereddüt etti, sonra omuz silkti. "Resim yapmayı seviyorum. Son zamanlarda buna pek zamanım olmadı ama her zaman bir gün küçük bir sanat stüdyosu açmanın hayalini kurdum. Süslü değil, sadece insanların gelip yaratabileceği bir yer." Kemal'in ilgisi arttı. "Bu kulağa inanılmaz geliyor. Neden o hayalin peşinden gitmedin?"
Elif içini çekerek kupasındaki kahveyi karıştırdı. "Rüyalar fatura ödemez," diye yanıtladı. Peki böyle bir şey için para kimin elinde? Kemal yaptım demek, bir parmak şıklatmasıyla hayalini gerçekleştirmeyi teklif etmek istiyordu. Ama bunun yerine belki bir gün, belki demekle yetindi. Elif hüzünlü bir gülümsemeyle kabul etti. Sonraki birkaç hafta boyunca Kemal, kendisinden çok Elif'i düşünürken buldu kendini. Zorluklar karşısında bile iyimserliği derinden takdir ettiği bir şeydi. Hayallerinden, ailesinden ve müşterilerinden bahsetme şekli onu başka hiçbir şeyin yapmadığı kadar kendine çekiyordu. Ancak derinleşen her bağlantıyla birlikte suçluluğu da arttı. Kendisinin çok büyük bir kısmını saklıyordu ve bu sırrı ne kadar uzun süre saklarsa onu ortaya çıkarmak da o kadar zor olacaktı. Bir gece lokantadan ayrılırken Kemal, Elif'in başka bir garsonla restoranın çatısındaki sızıntı hakkında konuştuğunu duydu. Elif, "Meryem aylardır bunu düzeltmeye çalışıyor ama bu onarımlar bir servete mal oluyor," dedi. O gece Kemal bazı aramalar yaptı. Haftanın sonunda bir tamir ekibi geldi ve sorunu gizlice çözdü. Çatıyı yeni gibi bırakan Kemal, restorana bir sonraki girişinde Elif'i alışılmadık derecede keyifli buldu. Masasına yaklaşırken gülümseyerek "İnanamayacaksın," dedi. "Birisi çatıyı tamir etti." Kemal şaşırmış numarası yaptı. Meryem'in kimseyi işe almadığını bilerek gerçekten bu harika yorumunu yaptı. Elif, "Meryem para ödemediğini söyledi. Yani düzenli müşterilerden biri olmalı. Her kimse bizi kurtardı," diye ekledi. Kemal gülümsedi ama suçluluk duygusu hissetti ve ona sorumlu olduğunu söyleyebilmeyi diliyordu. Güneşli bir öğleden sonra yine huzurlu bir yolculuk sırasında Elif, Kemal'in kulübesine girdi. "Çok sık buradasın," diye dalga geçti. "Hatta çalışıyor musun?" Kemal biraz gergin bir şekilde güldü. Ayrıntılardan kaçınarak, "Tabii ki herkesin çalışması gerekiyor," diye yanıtladı. "Ya sen, ne yapıyorsun?" Elif umursamaz bir tavırla sordu. Kemal her zamanki muğlak cevabını vermeden önce tereddüt etti. "İş yapıyorum," dediğinde Elif şüpheci bir şekilde kaşını kaldırdı. Hmm, bu son derece gizemli bir iş, değil mi? Heyecan verici." Kemal hemen konuyu saptırıp konuyu Elif'in sanatına çevirdi. "Heyecan verici demişken, son zamanlarda bir şey çizdin mi?" Elif şakacı bir şekilde gözlerini kıstı ama cevap verdi. "Geçen haftadan beri yok ama belki yakın zamanda zaman bulurum."
Başka bir masaya servis yapmak üzere uzaklaşırken Kemal rahat bir nefes aldı ve Elif'in oyalanan bakışlarının ona karşı büyüyen bir meraka işaret ettiğini fark etti. Bir gece Kemal restorandan çıkarken Elif'in gerçeği hak ettiği hissinden kurtulamadı. Ancak olası ihanete vereceği tepkinin korkusu onu sessiz tuttu. Elif ise onun gidişini izledi ve lokantasına sık sık gelen esrarengiz adamı giderek daha fazla merak etti. Kemal'le ilgili bir şeyler pek uymuyordu ve onun gerçekte kim olduğunu merak etmeden duramıyordu. Ertesi sabah restoranın pencerelerinden içeri giren güneş her zamanki atmosfere hoş bir ışıltı katıyordu. Kemal her zamanki yerinde oturmuş kahvesini içiyor ve Elif'in biraz dinlenmesini bekliyordu. Paylaştıkları kolay bağın özlemiyle bu anlara alışmıştı. Elif elinde bir tepsi tabakla geçerken ona el salladı. "Bir dakika sonra yanınızda olacağım," dedi. Kemal zayıf bir şekilde gülümsüyordu. Haftalardır taşıdığı dile getirilmemiş gerçeğin ağırlığını hissediyordu ki tezgahta oturan yeni bir müşteri duyulabilecek kadar yüksek sesle konuşmaya başladı. "Teknoloji dehası Kemal Arslan. Zirve sistemleri kuran sensin değil mi?" Kemal gerçek adını duyunca dondu, kahve fincanı havada kaldı. Yakında bulunan Elif ismi duyunca hızla döndü. Müşteri yarattığı gerilimden habersiz olarak devam etti. "Hakkındaki her şeyi okudum. Sen kendi servetini kazanan bir milyonersin, dergi kapakları falan. Kardeşim senin şirketlerinden birinde çalışıyor." Kemal tanınmayı en aza indirmeye çalışarak zorla gülümsedi. Elif'e tedirgin bakışlar atarak "Göz önünde olmayı seviyorum," dedi. Yüzü şaşkınlıktan anlayışa, sonra acıya dönüşürken Elif tepsiyi elinde sımsıkı tutarak hareketsiz durdu. Müşteri sonunda gittiğinde Elif, sesi alçak ama öfkeden titreyerek Kemal'in standına doğru yürüdü. "Demek bunca zamandır bana yalan söylüyordun," diye başladı gözlerini kısarak. "Sen bir milyonersin, bir teknoloji imparatorusun ve burada sandviç alacak paran yokmuş gibi davranarak öğle yemeğinin parasını ödememe izin veriyordun. Bu senin için normal mi?" Kemal başını kaldırıp baktı, yüzünde suçluluk açıkça görülüyordu. "Rol yapmıyordum Elif," dedi. Sesi sakin ama gergindi. "Sadece sana söylemedim." Elif acı bir kahkaha attı. "Bana söylemedin mi?" Sözünü kesti. "Kerem, benim nezaketimi bir tür test olarak kullandın, layık olup olmadığımı görmek için. Neye? Bunun ne kadar aşağılayıcı olduğunun farkında bile değilsin." Kerem bir adım daha yaklaştı, ses tonu yalvarıyordu. "Seni test etmemem gerekiyordu Elif. Bunu planlamadım. Sadece birisinin beni sahip olduğum şeyle değil, ben olduğum için önemseyip önemsemeyeceğini bilmek istedim. Hayatım boyunca insanlar sadece parayı görüyor."
Elif'in gözleri yaşlarla doldu ama sesi kararlıydı. Peki sen benim nezaketimi kullanmanın sorun olmayacağını mı düşündün? Kerem açıklama yapmanın bir yolunu arayarak bakışlarını karşılamaya çalıştı. Seni kandırmak istemedim Elif. Açıkçası böyle planlamamıştım. Sesindeki samimiyet aşikardı ama güven bir kere kırıldı mı yeniden inşa etmek zordur. Elif başını salladı. Sesi duygudan çatlıyordu. Ne yaşadık Kerem? Sen onu bir yalan üzerine kurdun. Söylediğin her şeyin gerçek olduğuna nasıl inanabilirim? Bu sözlerle döndü ve Kerem'i yalnız bırakarak restorandan çıktı. Ayrılırken kapının üstündeki zil şıngırdarken göğsü sıkıştı. Elif direksiyonu sımsıkı tutarak, yüzünden gözyaşları akarak eve doğru yola çıktı. Zihninde şimdi hepsi vahiy tarafından lekelenmiş olan konuşmaları, kahkaha ve bağlantı anlarını yeniden yaşadı. Cömertliği, güveni, her şey Kerem'in kazanımları için verimli bir zemin olmuştu. Kerem'in sadece dinlenmeye ihtiyacı olan sıradan bir adam olduğuna inanarak içini açmıştı. Şimdi kendini aptal ve kullanılmış hissediyordu. O gece Elif, Üsküdar'daki küçük dairesinde oturmuş, boyamayı planladığı boş tuvale bakıyordu. Normalde sanatında bulduğu neşe, ihanetin acısının gölgesinde kalmış gibi görünüyordu. Kerem, Beşiktaş'taki çatı katına döndüğünde şehir silüetine baktı. Camdaki yansıması ona olmak istemediği adamı hatırlattı. Elif'in her biri bir öncekinden derinleşen sözleri zihninde tekrarlanıyordu. Haklıydı diye düşündü, istemeden de olsa onun nezaketini bir sınava dönüştürdüğünü fark ederek. Gerçeği saklayarak kendini koruyabileceğine inanıyordu ama onu yalnızca servetinden daha önemli gören kişiye zarar verdi. Kerem, Elif'in numarasını çevirmeden önce tereddüt ederek telefonu aldı. Telefon bir, iki kez çaldı ve ardından sesli mesaja geçti. Elif dedi usulca, lütfen açıklayayım. Özür dilerim, seni asla incitmek istemedim. Kırılan şeyi düzeltmek için yeterli kelime olmadığını bilerek telefonu kapattı. Günler geçmesine rağmen Elif aramalarına cevap vermedi. Restoranda iş arkadaşları ona bir süre izin aldığını bildirdi. Kerem her zamanki kulübesinde oturmuş, boşluğa bakıyordu. Sipariş ettiği hindili sandviç dokunulmadan önünde duruyordu. İşleri düzeltmenin bir yolunu bulması gerekiyordu. Ama günler geceye döndükçe zihnini kemiren bir şüphe büyüdü. Onu sonsuza dek kaybedip kaybetmediği. O gece Kerem bir dizi karar aldı. İlk olarak Elif'in merhum babasının borçlarının ödenmesi için bir mali müşavirle temasa geçti. Tek başına taşımaması gereken bir şeyin ona yük olmasını istemiyordu.
Daha sonra yıllardır sessizce desteklediği bir vakıfla temasa geçerek Elif'in küçük kardeşine burs sağladı. Kendi katılımını gizli tutarken belgelerin kardeşinin değerini ve sıkı çalışmasını yansıtmasını sağladı. Ama yine de bunun yeterli olmadığını hissettim. Kerem, Elif'in onun da hayallerine inandığını bilmesini istiyordu. Restorandaki konuşmalarından birinde tablodan bahsettiğini hatırladı ama bu pratik olmadığı için atlamıştı. Bulabildiği en iyi sanat malzemelerini toplamaya karar verdi. Fırçalar, tuvaller, boya. Her şeyi restorana el yazısıyla yazılmış bir notla birlikte teslim ettirdi. Elif, senin nezaketin bana asla karşılığını ödeyemeyeceğim şekilde ilham verdi. Bunu hayallerinin peşinden gitmek için kullan. Sen her başarıyı hak ediyorsun. Minnettar bir arkadaş. Emma bir hafta sonra işe döndüğünde girişte duran ve elinde büyük bir kutu tutan bir teslimatçı onu şaşırttı. İş arkadaşları merakla hızla toplandılar. Paketi açtığında yepyeni sanat malzemeleri çeşitleriyle karşılaştı. Bunu kim gönderdi? Birisi sordu ama isim yoktu. Sadece basit bir not. Emma bunu okuduktan sonra kalbinin hızlandığını hissetti. Hemen Jack'ten şüphelendi. Duygu ani bir dalga gibi onu sardı. Duygularını karıştırdı. Aynı gün eve geldiğinde posta kutusunda bankadan gelen bir mektup buldu. Açtığında gözleri büyüdü. Ailenin borçları tamamen ödenmişti. Hala bu bilgiyi işlemeye çalışırken telefon çaldı. Arayan kardeşiydi ve kendisine burs teklif edildiğini söylerken sesi heyecandan titriyordu. Her şey gerçek olamayacak kadar iyi görünüyordu. Daha sonra kucağında sanat malzemeleri ve elinde banka mektubuyla yatağında oturan Emma anladı. Jack her şeyi sessizce, tanınma ya da karşılığında herhangi bir şey beklemeden yapmıştı. Bu onu kazanmak için yapılmış bir hareket değildi. Bu gerçek bir destekti, saf bir cömertlikti. Bu keşif onda çeşitli duyguların karışımını uyandırdı. Şaşkınlık, minnettarlık ve ayrıca adamın her şeyi saklamış olmasından dolayı bir parça kırgınlık. Bunu anlaması Jack'e hayal kırıklığı merceği olmadan tekrar bakıp bakamayacağını bilmesi için zamana ihtiyacı vardı. Taşıdığı öfke dağılmaya başladı, yerini beklenmedik bir özlem aldı. Bir hafta sonra postadan şık bir zarf geldi. Bir sanat galerisindeki sergiye davetti. Kağıttaki sözler azdı ama çarpıcıydı. Yeteneğin, dayanıklılığın ve güzelliğe olan merakın kutlanması.
Emma tereddüt etti ama merakı ona galip geldi. Etkinlik gecesi galeriye girdiğinde tamamen şaşkına döndü. Duvarlar kendi eserleriyle kaplıydı. Restoranda gizlice sakladığı eskizler ve resimler. Onları bu şekilde çerçevelenmiş, bu kadar özenle sergilenmiş olarak görmeyi hiç hayal etmemiştim. Oda tanıdık yüzlerle doluydu. İş arkadaşları, komşular, eski restoran müşterileri. Hatta kardeşi bile oradaydı. Ve hepsinin merkezinde gergin ama istikrarlı Jack vardı. Emma kalbi küt küt atarak ona doğru yürüdü. Jack onu orada görmenin yarattığı etkiyi güçlükle gizleyebildi. Çok güzel görünüyordu. Gözleri onunkileri aradı ve ardından Emma yumuşak bir ses tonuyla konuştu. Bunu beklemiyordum. Çevredeki galeriyi işaret etti. Jack öne doğru bir adım attı. Sesi sert ama duygu doluydu. Ne kadar olağanüstü olduğunu görmeni istedim Emma. Herkesle ilgilenmeye o kadar çok zaman harcadın ki görülmeyi ne kadar hak ettiğini unuttun. Seni görüyorum. Sana inanıyorum. Emma etrafındaki her şeyi gözlemledi. Resimlerini, gülen yüzleri ve sonunda Jack'e baktı. Bana en başından güvenmeliydin, dedi sesi titreyerek. Canımı acıtan şey yaptığın şey değil Jack. Tıpkı senin yaptığın gibi. Rızam olmadan beni test etti. Jack alçak gönüllülükle başını salladı. Biliyorum ve özür dilemek için buradayım. Birlikte geçirdiğimiz her an gerçekti. Seni asla incitmek istemedim. Sadece yalnız olmadığını bilmeni istedim. Bir hata yaptım ama her günümü onu düzeltmeye çalışarak geçireceğim. Emma'nın gözleri yaşlarla doldu ama küçük bir gülümseme kaçtı. Büyük jestlerde iyisin Jack, dedi nazikçe. Ama güvenimi yeniden kazanmam bir gecede olmayacak. Jack, hiçbir yere gitmiyorum, diye sert bir şekilde yanıtladı. Emma derin bir nefes aldı ve anın onu etkisi altına almasına izin verdi. Seni affediyorum, diye mırıldandı. Ama bu kolay olacağı anlamına gelmiyor. Yapmanız gereken işler var. Aylar sonra, saatlerce süren çalışma, çalışma ve özveriden sonra Emma'nın hayali nihayet şekillendi. Sanat stüdyosu, renkli duvarlarla, doğal ışığın mekanda dans etmesine izin veren büyük pencerelerle ve yaratıcısının kalbini yansıtan davetkar bir enerjiyle çevrili, parlak bir öğleden sonra kapılarını açtı. Açılış gerçek bir topluluk etkinliğiydi. Arkadaşlar, aile, restoranın uzun süredir müşterileri ve hatta eserlerin güzelliğinden etkilenen yabancılar bile oradaydı. Emma'nın yanında da Jack vardı. Gülümsüyordu, yardım ediyordu, her anı paylaşıyordu. Aralarında akan gizli ama mevcut neşeyi görmezden gelmek imkansızdı.
Gece çöküp son konuklar da veda etmeye başladığında Jack, Emma'dan bir süre daha kalmasını istedi. "Bu ne şimdi?" diye sordu yumuşak bir kahkahayla ama meraklı gözlerle. Jack onun elini tuttu ve onu stüdyonun merkezine, en özel tablolardan birinin huzur dolu bir göl üzerinde gün doğumunun önüne götürdü. Önünde elle boyanmış ahşap bir kutunun bulunduğu küçük bir masa vardı. Dikkatlice aldı. İfadesi artık ciddiydi, duygu doluydu. "Emma," diye başladı sesi titreyerek, "seninle tanıştığımda her şeyin yüzeysel göründüğü bir dünyada kaybolmuştum. Ve sonra sen ortaya çıktın, beklenmedik nezaketinle ve asla hak ettiğimi düşünmediğim sevginle." Kutuyu açtığında sade ve zarif bir yüzük ortaya çıktı. Kapakta Emma'nın özenle boyanmış çizimlerinden biri vardı. "Olanları değiştiremem," diye devam etti. "Ama yanınızda geçireceğiniz her günün gerçek, hayallerinize saygı ve destekle dolu olacağına söz verebilirim. Bu yüzük bağlılığımın sembolü. Yeni bir başlangıç." Emma yüzüğe baktı. Kalbi küt küt atıyordu. Jack sadece özür diliyordu. Yeni bir bölüm teklif ediyordu. "Bana mümkün olduğunu düşündüğümden fazlasını verdin," dedi. "Seni her gün ne kadar sevdiğimi göstermeme izin verir misin?" Emma, gözlerinde yaşlar ve tamamen kendisine ait bir gülümsemeyle başını salladı. "Evet Jack, ama bu sefer öğle yemeği benden. Sonsuza kadar." Düğün birkaç ay sonra artık sadeliğin, güzelliğin ve onları birleştiren tarihin tapınağına dönüşmüş olan sanat stüdyosunda gerçekleşti. Restoranın dostları ünlü iş adamlarının yanında oturdu. Daha önce birbirinden uzak görünen iki gerçeklik artık tuvalde birbirini tamamlayan boyalar gibi uyum içinde harmanlanıyor. İlk dans sırasında tavandan sarkan yumuşak ışıkların altında Emma eğildi ve Jack'in kulağına fısıldadı. "Bana gerçek zenginliğin parada değil, nezaket ve sevgide olduğunu öğrettin." Jack gülümsedi ve sırf onun için sessizce cevap verdi. "Ve sen bana gerçekten görülmenin ne olduğunu gösterdin." Onlar yavaşça dönerken kahkahalar ve alkışlar odayı doldurdu. Bu sadece bir sevgi kutlaması değildi. Cesarete, yeniden inşa edilen güvene ve nezaketin dönüştürücü gücüne bir övgüydü. Artık stüdyoda göze çarpan göl üzerinde gün doğumunu gösteren tablonun altında küçük bir tabelada şunlar yazıyordu. Nefes alın ve ilham alın. İkinci şansın gücüne sessiz bir bağlılık. Bu hikaye kalbinize dokunduysa bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sevgi, nezaket ve yeni başlangıç yolculuğumuzda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.